Merhaba yarışlar arkadaşlar. 18 Mart Perşembe İzmir Altılısı'yla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi. Tüm geçmişlerimizin, tüm atalarımızın ruhu şad olsun inşallah. Rabbim bizlere böyle bir gün bir daha yaşatmaması dileğiyle. Evet arkadaşlar. 18 Mart İzmir Altılısı'yla karşınızdayım. Birinci koşu saat 13.30'da start alıyor. Arkadaşlar günün bence en zor yarışlarından bir tanesi, ya 9 numaralı Lion Flag'ı tek atacağız ya da hepsi çekeceğiz. Çünkü istikrarsız safkanların hepsi bir arada. 9 numaralı Lion Flag büyük bir ihtimalle kazanır arkadaşlar. Eğer zaten kazanmazsa burası çok karışır. İlk ayakta 9 numaralı Lion Flag'ı risk alıp tek atılabilir. Günün ilk bankosu olarak öneriyorum. Rakip arayanlara da burada ilk atım 2 numaralı Labrador olur. Mükemmel hazırlanmış durumda. Daha sonra 5 numaralı Mylon Reich Nevzat Avcı'yla, 8 numaralı Reco Sinan Özen'le ve 10 yaşındaki yaşlı kurt 4 numaralı Dimension İsmail Kale ile burada bir sürprize sebep, yani bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. Bence bu safkanlar arasında geçmesi muhtemel. Sizler tuttuğunuz atlar varsa yazın. Ben 9 numaralı Lion Flag'i risk alıp tek atacağım. Çünkü bugün arka yarışlar çok karışık. Şansımı yine kafada deneyeceğim arkadaşlar. 9 numaralı Lion Flag gelmezse burayı kapatmanız lazım. O yüzden riski burada alacağım arkadaşlar. 9 numaralı Lion Flag Banko. Gelelim ikinci koşuya. Saat 14'te start alıyor. Maiden bir yarış, 1300 metre kum. Arkadaşlar idmanlarında iki tane safkan çok ön plana çıkıyor. 2 numaralı Çörekçi ve 4 numaralı Konlu Bey'i. Bu iki safkan bir tık önde gözüküyor. Bana göre de bu iki safkandan bir tanesi kazanır. Bu iki safkanın en ciddi rakibi de yine idmanlarında çok beğendim. 7 numaralı Arslan Kraliçe ve 11 numaralı Öp Beni şeklinde buldum arkadaşlar. Bu 4 safkana bence burası kapalı. 2, 4, 7 ve 11 numaralı safkanlar bir tık önde gözüküyor. Sizler tuttuğunuz atlar varsa yazın. Ben bu 4 safkanla burayı geçeceğim. 2, 4, 7 ve 11 numaralı safkanlar.
Gelelim 3. koşuya. 14.30'da start alıyor. 15 handikap, 5 ve yukarı Araplar 2100 metre kum. <clears throat> Arkadaşlar yine zor bir yarış. Ancak elimden geldiği kadar azaltmaya çalışıyorum. Bu yarış çünkü yine istikrarsız safkanlar bana göre. Yani günü gününü tutmayan atlar bir arada arkadaşlar. O yüzden burada benim ilk atım 63 kilo olmasına rağmen 1 numara Buraltan eğer mesafeyi kısaltabilirse bu grup kendisine çok uygun. Mesafeyi kısaltması lazım arkadaşlar. Yani dolu kantırma gitmesi lazım bu safkanın. Yoksa biraz işi zor. En ciddi rakibi 5 numaralı Kuğu Güzeli. Kuğu Güzeli'ni bugün önünde fazla rahatsız edecek bir safkan yok arkadaşlar. Ve son haftaların formda jokeyi Onur Yıldız'la start alıyor. Bütün bu haftanın bütün sürprizleri Onur Yıldız'la oldu arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. 5 numaralı Kuğu Yıldız'ı <clears throat> en ciddi rakip olacaktır. Daha sonra 6 numaralı Fatih'in Gülü ve Kurtalı ikilisi olan 4 numaralı Calibetay ve 9 numaralı Ferhal en ciddi rakipler arkadaşlar. Eğer ki yeriniz varsa 2 numaralı Ateş Adası'nı da son sıraya yerleştirdim arkadaşlar. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirirsiniz. Ben bu şekilde burayı sıralıyorum. Sizler kendi bütçenize göre bakın arkadaşlar. Gelelim 4. koşuya. 4. koşuda handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çim. Ve yine günün en zor yarışlarından bir tanesi. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numaralı Maklıköy. Kaysberg temsilcisi. Son koştu gruplara bakacak olursak normal şartlarda kazanması lazım arkadaşlar. Risk sevenler için ufak kuponlara veya risk seven arkadaşlara tek öneririm 4 numaralı Makrıköy'ü. Tek korktuğum ilk defa İzmir pistinde start alıyor. Yanlış bakmadıysam. O yüzden <clears throat> ters pistten etkilenebilir. Biliyorsunuz İzmir ve Bursa pistleri ters. Diğer pistler ters arkadaşlar. Yani bazı atlar solak, bazı atlar sağlak olarak düşünün. Burası ters pist. O yüzden ne olacağını tam kestiremiyorum. O yüzden yanına at önereceğim. Makrıköy'ün en ciddi rakibi 10 numaralı Dumanoğlu olur. Son yarışı çok güzeldi bu safkanın. Daha sonra yine formda jokeyimiz Onur Yıldız'la start alan 8 numaralı Kayalarlı. Daha sonra Gökhan Gökçe ile start alan 7 numaralı Mehmet Zade. Bu safkana dikkat edin. Eğer önlere yakın giderse bugün çok tehlikeli olur. Ve 2 numaralı Goben, 3 numaralı Son Emir. Arkadaşlar Goben'e 853 galop yapmışlar. Bence bundan etkilenir ve kötü koşar diye düşünüyorum. Çünkü ben her zaman şuna inanıyorum. Yarışa yakın yapılan sert galoplar atın yarışta eksik koşmasını sağlar arkadaşlar. Niye böyle bir galop yapmışlar onu da anlamış değilim.
Burada eğer ki yeriniz varsa 5 numaralı Kelemer'e de bir çarpı atın derim arkadaşlar. Yeriniz varsa bana göre burası bu şekilde bu atlar arasında olmasını bekliyorum. Özellikle 4 numaralı Makroköy'ün bugün kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bu safkansız oyun oynamayın. Çünkü eğer ki pisti yadırgamazsa rahat bir yarış kazanır bugün. Gelelim 5. koşuya. 15.30'da start alıyor. Maiden 4 yaş Araplar 1300 metre kumda, çimde start alıyor pardon arkadaşlar. Burada idmanlarında iki tane safkanı çok beğendim. Biri 3 numaralı Kanman Efendi arkadaşlar. Yarın sürpriz olacağını tahmin ediyorum. Tabi emin değilim. Bazen böyle sürprize tutuyorum. Favori çıkıyor. <clears throat> Daha sonra da 4 numaralı Keser Bey arkadaşlar. Mükemmel çalışmaları var bu safkanın. Özellikle 3 ve 4 ayrımsız bir şekilde yazın arkadaşlar. Daha sonra da 7 numaralı Anıl Prenses. Arkadaşlar bu 3 safkanın idmanlarını yansıtması halinde bu 3 safkanın dışına çıkmaz. Bu 3 safkandan bir tanesi kazanır. Yalnız yarışlarını da incelediğimiz zaman 1 numaralı Dimaskaya, 5 numaralı Kral Çekiyor ve idmanını yine beğendiğim 9 numaralı Esbeke'yi kuponlarınızda bulundurun derim. Çünkü bu safkan 0-0-0 yapmış ama idmanları fena değil. Şimdi etkili bir yarış yapabilir. O yüzden dikkat edin. Ben bu safkanları buldum arkadaşlar. Kendi bütçenize göre kendi tuttuğunuz atları ekleyin. Bu koşuda özellikle 3 ve 4 numarasız oyun oynamayın derim. 3, 4, 7, 1, 5 ve 9 numaralı safkanlar bir tık önde gözüküyor. Gelelim 6. koşuya. 6. koşu handikap 14. 3 yaşlı Araplar 1900 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar burada iki tane safkan bir tık önde gözüküyor. 2 numaralı Serüven ve 3 numaralı Adahan. Şimdi şöyle bir durum var. Arkadaşlar Serüven ile Adahan bir önceki 1900 metrede potada 5.liğe burunla girmişler. İkisi de 4 gün ve 6 gün arayla koşuyor. Serüven 4 gün önce bir kısa vade koşmuş. Adahan da 6 gün önce koşmuş. Ve sık start almaktan etkilenirler mi diye düşünüyorum açıkçası. Yani yoksa ikisi gruptan ayrılıyor. Ve bu koşuda 2-3 bir tık önde gözüküyor ama sık start almaktan dolayı eksik koşabilirler ve farklı bir safkan gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha fazla araştırdım bu koşuyu arkadaşlar ve sizlere son yarışını güzel kazanan 9 numara Joint Hem yine burada bir ters bir yarış yapabilir. Bu safkana dikkat edin. 6 numaralı Harput Kalesi sürpriz oynayan arkadaşlar için ve 1 numaralı Maya Hanım, 4 numaralı Kate to My Heart. Bunları buldum arkadaşlar.
Yeri olanlar kendi bütçesine göre değerlendirsin. Normal şartlarda 2 ve 3 grubu ayırmış durumda. Daha sonra aşağıdan 9 numaralı Joint Hem arkadaşlar, 6 numaralı Harput Kalesi, 4 numaralı Kate My Heart ve 1 numaralı Maya Hanım şeklinde bu koşuda şanslı olan safkanları sıraladım. Gelelim 7. koşuya, Hızır Reis koşusu. Arkadaşlar yarın 2000 metre kumda kısa vade 9. Yarın kum pist ıslak olması halinde burada zor bir yarış olacağını düşünüyorum. Normal şartlarda 2 numaralı Dev Adam yarın büyük favori çıkacaktır. Yalnız Dev Adam son yarışında sonlarda geldi kazandı. Yarış da süratli gitmişti. Yalnız bugün bu safkan o tempolar olmayabilir diye düşünüyorum. Utku'nun oğlu önde kaçacaktır bugün. 4 numaralı Utku'nun oğlu son yarışlarında önde kaçamadı. Bugün de önde rahatsız edecek bir safkan yok bu atı. Bana göre en şanslı safkan 4 numaralı Utku'nun oğlu olur bugün. Neden diyeceksiniz? Önde boş kalır arkadaşlar. Bu safkan önde boş kalırsa, kendi temposunu ayarlayabilirse kazanmaya çok yakın 4 numaralı Utku'nun oğlu. Ancak pistin ıslak olmasından dolayı burada sizlere ters bir at önereceğim. 4 ve 2 numaralı Dev Adam bir tık önde gözüküyor. Herkes 2-4 geçecek yarın. Yalnız Hulusi Çil'in atı ve şampiyon Suzu Gold'un yavrusu olan 1 numaralı Bukefalus pistin ıslak olması halinde bu rakiplere zorlu anlara yaşatır arkadaşlar. Bukefalus'tan ters bir yarış bekliyorum. Sürpriz oynayanlar için 4, 2 ve 1 numara. Yani risk alanlar için de 4 numaralı Utku'nun oğlu ile 2 numaralı Dev Adam arasında geçmesi bekleniyor. Hangisini eğer ki tutuyorsanız onu tek atın. Ben 3 at geçeceğim arkadaşlar. 4, 2, 1. Çünkü altılı bu ayakta paraya gidecektir diye tahmin ediyorum. Gitmezse zaten herkesin tek attığı 2 numaralı Dev Adam gelecektir. Ben büyük şablonu oynuyorum. Umarım beni yanıltmaz. Gelelim 8. koşuya. Maiden bir yarış 1300 metre çim. Arkadaşlar <clears throat> burada sizlere ters bir safkanı önereceğim. 4 numaralı Erdo mükemmel bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Bu safkansız oyun oynamayın. Yarın kazanmaya en yakın atlardan biri. İkinci atımda 9 numaralı Harlak. Yine çalışmalarında uçmuş arkadaşlar. Dikkat edin. Yani uçmuş derken benim kafamda uçmuş. 853-52 yapan atlardan bahsetmiyorum. Benim kafamdaki yarış planı. Çünkü at idmanda uçarak kazanmaz arkadaşlar. Yarış galopları vardır. At koşanlar iyi bilir.
4 ve 9 numara yarış kalıbı yapmıştır arkadaşlar. Dikkat edin bu safkanlara. 4, 9 ve 11 numara bir tık önde gözüküyor. Bu 3 safkan normal şartlarda buraya yeterli. 4 Erdo, 9 numaralı Harlak, 11 numaralı Sabahat Sultan. Bu 3 safkan pardon buraya yeterli. Yalnız at arayanlar için sürpriz yapabilecek atlardan 6 numaralı Ömer Şah ve 12 numaralı Seyrek yine çalışmaları güzel olan safkanlar arkadaşlar. Yeriniz varsa da 1 numaralı Baby Boy olabilir diye düşünüyorum. Sizler kendi tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Ben bu şekilde geçeceğim. Gelelim son koşuya. Koşu 9, şartı 4. 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre çimde start alıyor. Arkadaşlar yarış çok süratli gidecek bu koşuda. 4 numaralı paramparça kazanmaya çok yakın. En ciddi rakibi de 2 numaralı Jetta olur. Jetta eğer ki bariyer dibinden erken yürürse etkili bir yarış yapabilir. Daha sonra da 3 numaralı Kara Mehmet. Bu safkana dikkat edin. Kara Mehmet eğer ki önlere yakın gidebilirse etkili bir yarış yapacaktır. 4-2-3 normal şartlarda yeterli. Arkadaşlar yer olanlar için 1 numaralı Harf Float ve aşağıdan 11 numaralı Mestanefe yarın etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Boş kilo ile start alıyor. Yani boş kilo dedim 55 kilo. Ben bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Özellikle 4 numaralı paramparça ufak kuponlara tek dahi olabilir arkadaşlar. Yarış çok süratli gidecek. İdmanları da mükemmel gözüküyor. Ve kazanmaya yakın safkan 4 numaralı paramparça. Ben bu şekilde sıraladım. 4, 2, 3, 1 ve 12 numaralı pardon 11 numaralı safkanlar arkadaşlar. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur. Tekrardan görüşmek üzere.